Serimizin dördüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu yaparken moralim çok bozuk, tatsız bir video olursa kusura bakmayın, deprem psikolojimizi bozdu. Türk milletinin başı sağ olsun, depremden ben de etkilendim. Geceleri uyuyamıyorum. İmkanı olan tek katlı bir ev ayarlasın kendine, bu işin şakası yok. Nasıl salladığını tarif edemem. Bir pazar dolusu enerji parçalarını pazara attım. Geçen sefer satmıştık, bunları da satalım. Para artışı görmemiz lazım. Hadi bismillah usta. Yeni çar açtım. Sürekli videoları seri at dediniz, ben de karakterin adını böyle yaptım. Birinci köyde bu karakterimizle takılacağım. Çarımızın eldiveni yok, itemi de yok. Dımdızlak bir şekilde metin keseceğiz. Metinleri keserken eldivensiz kesince kaç tanesinin beceri kitabı atmadığını sayacağım. İleride eldiven taktığımızda yine sayarız, aradaki farka bakarız. Kestiğimiz ilk metin boş attı. İlk beceri kitabımızı aldık. Karanlık vuruş, 2'de 1 oldu. Üçüncü metin boş attı. 3'te 1. Dördüncüden aldık. 4'te 2. Beşinci metnimizden üçüncü beceri kitabımız. Bundan da aldık. 6'da 4. Yedinci metin boş attı. Sekizinciden aldık. 8'de 5 oldu. Buna arkadaşımız kase attı. Bir şey alamadık. Bu da boş çıktı sayın arkadaşlarım. Metinler beceri kitabı atmayı unutuyor. Boş çekmeye devam. Bu işte bir sıkıntı olabilir. Bu kaçıncı ulan? Oyunun hiç insafı kalmamış, hala boş atıyor. 14. metinden 6. beceri kitabını aldık. Çok az değil mi? Ver kardeşim, bize bunlardan daha çok lazım. 15'te 7. Boş çıktığında üzülüyorum. Yapma usta. İçimiz dışımız boşluk oldu vallaha, anasına sövsek az gelir. Eldivensiz bir şeyler almak bu kadar mı zormuş kardeşim? 5 level metinden almak zaten imkansız bizim için. 20 tane kestik, 8 tane beceri kitabı oldu. Keşke hepsinden atsan, 21'de 9. Bundan sonrasında sadece sayım yapacağım. 22'de 9, 23'te 9, 24'te 9, 25'te 10, 26'da 11, 27'de 11, 28'de 11, 29'da 12, 30'da 12, 31.'yi boş geçmedik, 13, 32'de 14, 33'te 14, 34'te 15, 35'te 16, 36'da 16, 37'de 16, 38'de 16, 39'da 16. Bununla beraber 40 yapar, milliyetçilere selam, 40'ta 17, 41'de 17, 42'de 18, 43'te 18, 44'te 18, 45'te 18, 46'da 18, 47'de 19, 48'de 19, 49'da 20, 50'de 21, 51'de 21, 52'de 21, 53'te 22, 54'te 22, 55'te 23, 56'da 23, 57'de 24, 58'de 24, 59'da 25, 60'da 25, 61'de 26, 62'de 27, 63'te 27, 64'te 27, 65'te 28, 66'da 29, 67'de 29, 68'de 29, 69'da 29, 70'te 29, 71'de 29, 72'de 29, 73'te 30, 74'te 31, 75'te 31, 76'da 32, 77'de 33, 78'de 33, 79'da 33. Bir tanesini yerden alıyorum. 80'de 33, 81'de 34, 82'de 34, 83'te 35, 84'te 35, 85'te 35, 86'da 36, 87'de 36, 88'de 36, 89'da 36, 90'da 36, 91'de 37, 92'de 38, 93'te 38, 94'te 39, 95'te 40, 96'da 40, 97'de 40, 98'de 41, 99'da 41, %41, çok kötü, bu kadar az olduğunu tahmin etmezdim. 101'de 42, 102'de 43. Bunu da yerden aldım. 103'te 44, 104'te 44, 105'te 44, 106'da 44, 107'de 45, 108'de 45, 109'da 45, 110'da 45, 111'de 46, 112'de 47, 113'te 47, 114'te 48, 115'te 49, 116'da 49, 117'de 50, 118'de 51, 119'da 51, 120'de 52, 121'de 52, 122'de 52, 123'te 52, 124'te 53, 125'te 53, 126'da 53, 127'de 53, 128'de 54. 129'da 55. 130'da 56. 131'de 56. 132'de 56. 133'te 57. 134'te 57. 135'te 57. 136'da 57. 137'de 58. 138'de 59. 138 tane metin kestik. Sadece bir tane hava kılıcı alabildik. Şans mıdır yoksa eldiven olmaması mı bilemedim. Çok az düşürebildik. Ve bize acilen bir binek lazım, o şekilde hızlıca kesebiliriz. Beceri kitaplarının fiyatlarına bakmak için pazar alanına geldik. Biraz pazar dolaşacağım. Fiyatlarına bakıp pazarımızı kurdum. Metin kestiğimiz çardan kurdum ki ne geldi ne gitti tam bilelim. Hızlıca satıp görmek istiyorum. Tavsiyem binek olmadan bunu denemeyin, yoksa eziyet oluyor. Bir miktar satışımız olmuştu fakat para edecek kitapları henüz satamamıştık. Fiyatlarda değişiklik yapıp pazarımızı yeniledim. Bu şekilde satarsak güzel olur. Beklemek bence bu işin en kötü yanı usta. Kitaplarımızın büyük bir kısmını sattık. Geriye bunlar kaldı. Şaman kitaplarını galiba pahalıya koydum, satılmadı. Diğerleri de pek talep görmeyen kitaplardır. 75 M paramız olmuş, Allah bereket versin. Köyde dolaşırken bu kardeşimiz bize ayakkabı hediye etmek istedi. O şekilde yardım olacağından kendisine bir fiyat söylemesini istedim. Bize bunları yok pahasına sattı. 15 M verdik, art 9 bambu ve artı 9 altın bezeli ayakkabı verdi. Büyük adamsın, seni de hiç unutmayacağım ustam. Geçen sefer bu ayakkabılardan basmıştık fakat artı 9 alamamıştık. Elimde çok sayıda bunlardan vardı, tekrar deneyeceğiz, çıkanları satacağız. Ayakkabıları ayarlayıp geldim. 39 adet artı 4 itemimiz var. Bu kez sonuna kadar basacağım. Bunu da başaramazsak tekrar denemem, duruma göre bakacağız. Dünya kadar ayakkabı vardı, 12 tane artı 7 kaldı. Gülsem mi ağlasam mı bilemedim. 5 tanesini artı 9 deneyebildik. 2 tanesi artı 9 oldu. En son bastığımız altın bezeli de olmasa halimiz çok kötüydü. Neyse ki o geçti de satınca bir şeyler elimize geçer. Basmak için de para gitti zaten. Yorumlarda Lusu yüzükleri bir emden satılıyor diyen kardeşlerimiz vardı. Ben de görünce topladım, onları da pazara attım. Satılırsa 3-5 buradan da alırız. Bastığımız ayakkabıları ve kardeşimizin verdiği diğer itemleri pazara koydum. Satıldığında güzel bir para bırakacaktır bize, satılmazsa fiyatları düşürüp tekrar koyarım. Envanterde çok yer kaplıyor. Bakır kolyelerden pek umudum yok ama dursun. Ayakkabıları sattık fakat kolyeler elimizde kaldı. Fiyatlarını düşüreceğim, satılsın gitsin. Envanterde durdukça insanın morali bozuluyor usta.
Tavuk bineği etkinliği vardı. Sağ olsun bir kardeşimiz düşürünce bana haber verdi, gidip yerden aldım. Elimizdeki kaplana yansıttım, sonunda düzgün bir bineğimiz oldu. Metin keserken eskisi kadar zaman kaybetmeyeceğiz. Buradan o kardeşimize selam yolluyorum. Yedek olarak 4 tane daha düşürdüm. Bununla da beceri kitaplarıyla lisan kitaplarını kurdum, boş durmasından iyidir. 200 M verdiğimiz artı basmaları da koyuyorum, yer oldukça tabii ki satılmıyor. Kolyeleri hala satamadım. Satılsın diye bu fiyatlardan koydum, yere atmak istemiyorum. Artı basamıyorum çünkü kırmızı domuz kuyruğu kurdele istiyor. Ne var ne yok satmışız işte, bu çok güzel oldu. Sadece bir tane altın kolye kalmış. 720 M paramız olmuş. Diğer çarımızda 130 M para var. Metin kestiğimiz çarımızda da bir miktar para var. Neredeyse 10 won paraya ulaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Sıfırdan ek çekmeden de oyunda bir şeyler yapmak mümkünmüş. İkinci köyde topladıklarımı da pazara atıyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun. Söylenen taktikleri yapıyorum. Siz söyleyin ben yapayım. Yapıcı ayağınıza kadar geldi. Umarım keyif almışsınızdır. Depremden dolayı oyuna giremiyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm hepinizi.